Hans Niemann Ediz Gürel E4 C5 Sicilya savunması geldi. At F3 E6 sonrası şimdi beyazlar B3 ile filini uzun çapraza koymayı hedefliyor. Buna karşılık B6 ile Ediz Gürel de aynı planı uygulayacak. Şimdi D4 merkeze piyon geldi. C alır D4, at alır D4, beyazlar atını merkezleştirdi. Buna karşılık Ediz Gürel de daha oyunun başında merkezde 2'ye 1 piyon üstünlüğünü kazanmış oldu. Bunlar zaten Sicilya savunmasında beklenilen avantajlar. Ve A6 sonrası siyahlar şu anda rakip atın B5 gibi bir hamleyle bu kendi yarı sularına gelmesini engelledi. Ve şimdi filler uzun çapraza yerleşti. Karşı tarafta Ediz Gürel E4 piyonuna bakıyor. Belki ileride at F6 ile buraya basmayı düşünüyor. Ve şimdi Niemann da at D2 ile E4 piyonunu hem korumuş oldu hem de gelişiyor. Bakalım Ediz Gürel burada at F6 ile tekrar mı basacak yoksa evet D6 gibi bir ilginç bir tercihte bulundu aslında. Şu anda dar bir alanda oynuyor. Ancak elini belli etmiş değil ve bu da ona bazı opsiyonları sunacaktır. Fil D3, E4 piyonuna ikinci baskı ve at F6 artık Ediz Gürel de şah kanadından gelişiyor. Belki ileride fil E7 ve hızlı bir kısa roklar görürüz. Buna karşılık bakalım Niemann nasıl bir hamle yapacak? Rok mu atacak? Derken G4 ile karşı saldırıda bulundu. Şu anda amaç G5 ile bu atı savuşturmak ve belki ileride rakip de kısa rok attığı zaman şah kanadında H ve G piyonlarının ilerlediğini göreceğiz. Bakalım buna önlem olarak Ediz Gürel H6 gibi bir hamleyi uygulayacak mı? Yoksa bunu pek umursamayıp başka bir hamle mi yapacak? Ki aslında H6 burada az çok zorunlu bir hamle. Ve Ediz aslında Hans Niemann'dan da burada kısa rok fikirlerinden vazgeçtiğini görüyoruz. H6 beklenildiği gibi. Bakalım vezir E2 gibi bir tercihten bulunacak uzun rok için. Hans düşünüyor ve süre olarak yaklaşık aynılar. Vezir E2 beklenildiği gibi uzun rok planları gelecek beyazlardan. Ediz at D2 ile at GD2 ile gelişiyor ve uzun rok şimdi. Uzun rokla artık beyazlar şahın yerine erkenden belli etti. Buna karşılık Ediz'in şahı dar bir alanda oynaması sebebiyle şu anda güvende ve herhangi bir rok kaygısı yaşamıyor. Ve at C5. At hem merkeze bakabileceği güzel bir kareye geldi. Hem belki ileride bu D3 filini değişmek isteyecek. Hem de E4'e bir baskı. 3 taşla beraber. Hans burada şahını B1'e koydu. Bir önceden önlem hamlesi bu. Belki ileride vezirin C7, kalenin C8'e gelmesiyle burada güçlü bir batarya oluşturabilirdi siyahlar. Buna karşılık Hans önlem aldı. Bakalım Ediz Gürel şu anda düşünüyor. Yaklaşık bir 10 saniye geride. Ancak bu çok mühim değil. Fil E7 gelişip kısa rok düşüncelerim olacak yoksa vezir C7 evet. İleride kale C8'de burada bir batarya kurma düşünceleri ki aynı zamanda E4'de de büyük bir baskı var. Belki ileride D5'te buraları yarmak isteyecek. Bunlar siyahların Yakında olabilecek planları ve H4. Sen vezir kanadından gelirsen ben de şah kanadından gelirim diyor Hans. Ancak şu an siyahların herhangi bir tarafa rok atmadığını bildiğimizden dolayı bu konuda herhangi bir endişe taşıma pek normal değil. Çünkü H ve G piyonlarını sürdüğünüzde rakibinizin şah kanadına rok attığından emin olmanız daha doğru olur. Buna karşılık şah halen güvende siyahlar açısından. Bakalım Ediz burada ne gibi bir hamle oynayacak. Şu anda hamle olmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ki heyecanı kaçmasın. D5 mükemmel. Artık dar bir alandan çıkmaya başlıyor Ediz ve yavaş yavaş artık buraları açmaya çalışıyor. Bakalım piyon değişimine mi gidecek Hans yoksa E5'te buraları kapatacak mı? Eğer E5 yaptığı takdirde kendi fili aslında belki bir yerde kötü kalacak. Çünkü at E5 en doğal hamle olacak burada. Ve E5 beklenildiği gibi Ediz hemen at E5 oynadı, buraları kapatıyor. Artık Hans için bu fili değişmek kendi yararına olacaktır. Çünkü merkezde iki tane at hem C5'te hem E4'te bu filin hem çaprazını kapatmakta hem de ve yavaş yavaş artık bu atların şah kanadına doğru geldiğini görüyoruz. Tabii burada D2'deki atla da değişebilir. Ancak fille değişmesi, evet fille değişiyor. Çünkü bu filden kurtulmak istiyor artık beyazlar. Bakalım fili alacak mı? Ediz fili aldı. Evet, C5'teki at artık daha merkezde ve vezirin önü açılmış oldu bu arada. Eğer şah burada olsaydı biraz daha sorunlar olabilirdi. O yüzden şahı B1'e koydu Hans. Bakalım D2'deki at bunu değişecek mi? Evet, şüpheli bir hamle geldi buradan. Neden şüpheli olduğunu şöyle açıklayalım. Burada aslında D2'deki atla E4'teki atı değişmek biraz daha iyi olabilirdi beyazlar için. Ama vezir E3 şu anda biraz şüpheli bir hamle. Çok kötü değil ama ancak şüpheli. Kale C8 artık vezir kale bataryası. Oyunun başından beri söylediğimiz bu hamle artık gelmiş oldu. Ediz yavaş yavaş konumunu iyileştiriyor. Oyunun başında dar bir alanda oynuyordu. Şu an biraz daha geniş. Ve artık planı olan taraf o. Evet, at D2'deki at sonunda E4'ü değişti. Ancak birazcık geç oldu bu durum. Hans artık şah kanadından şansını deniyor. G piyonunu sürdü G5'e. Ediz direkt aldı burada. Ancak bu direkt alması onun açısından birazcık kötü olmadı. Ancak şansını kaybetti diyebiliriz. Çünkü aslında bilgisayarın düşüncesi o piyonu alma olabilir. Ancak pratik açıdan da bunun Blitz partisinde bunu görmenin çok iyi olmadığını söyleyebiliriz. Kaleler değişildi. Kale alır H1, kale alır H1 ve sonrasında şu anda artık Ediz zaten uzun kısa rok atmamıştı. Piyon da gitti. Vezir alır A5 ve bir şüpheli hamle daha. Neden şüpheli bu hamle? Evet, bu hamle neden şüpheli? Çünkü bu hamle aslında teknik açıdan hiçbir şey yapmıyor. Neden hiçbir şey yapmıyor? Çünkü kale son hatta gitti. Şahı açmazı alıyor gibi gözüküyor ancak şah burada Aşağı kaçtığında veya yani aşağı derken D7'ye veya E7'ye kaçtığında hiçbir sorun olmayacak. Ki burada hemen kaçmak yerine vezirle tutmayı tercih etti. Hans H4 ile artık şahın biraz kaçacak yer arıyor çünkü başına bir şeyler gelebileceğini anladı belki de. Ve süre olarak da az çok yakın bir süreleri var ancak ikisinin de süresi az. Hem kale hem vezirle bu fil tutuluyor. Bu fil zaten oyunun başından beri siyahlar için hiçbir şey yapmamıştı. O yüzden şah açmazdan çıktı. G piyonu sürüldü. Ve buna karşılık piyon formasyonu biraz bozuldu ancak siyahlar değişti en azından o piyonu. Çünkü geçer piyon her zaman rakip için avantaj olabilir. Kale H1'e geri döndü. Şah tekrardan döndü. Yavaş hamleler burada. Burada bu sürelerde hamle bulmak da zor ve bir şüpheli hamle daha. Neden şüpheli bu hamle? Çünkü bu hamle aslında bir fırsatı daha görmezden geliyor. O çift soru bir hamle. Fil bırakıldı şu anda. Ancak fil bırakılmasından da daha önemli bir hamle. Hemen bu konuma tekrar dönmek istiyorum. Evet, bu fil şu anda çift soru bir hamle yaptı. Ancak hemen fili alamaz Ediz burada. Evet, tekrar bakmak istiyorum. Çünkü ve burada Ediz vezir F6 gibi mükemmel bir hamleyi bulmaya yarıyor. Bulmayı başarıyor. Çünkü vezir F6 sonrası vezir burada tek çaresi olan E5 piyonunu almak ve daha sonrasında belki şah çekecek burada ve ardından H1'deki kale son hattan yardıma yetişecek ve buralara artık Hans kendi adına yarmayı başaracaktı. O yüzden vezir F6 burada vezirleri değişmek için çok önemli bir hamle ki zaten oyunda görüldüğü üzere bu hamle yapılıyor. Vezir F6, tekrar oraya döndük. Çok oyunun en önemli yerleri vezir alır F6, G alır F6 ve şimdi kale son hatta gitti. Fili almak istiyor ancak şah buradan açmazdan kurtulduğu zaman her türlü rahat edecek Ediz. Evet, yine ünlem bir hamle çünkü en doğru hamle burada. Filler değişiliyor ancak Hans bir şey yapamayacağını anladı ve oyunu burada terk etti. Ki zaten süresi de azalmıştı ve konum olarak Ediz Gürel yani siyahlar oldukça öndeydi. Abone olmayı mutlaka unutmayın.